Vahide Bışra abi mesela ödek bu acele lê.
Üç aydır ailemle birlikte Ahlat'ta bu işte çalışıyoruz. Birlikte burada çalışıyoruz. Annem, babam ve kardeşlerimle.
Ben ve ailemle birlikte Ahlat'a geldik. Ee, önceden fasulye tarlasında çalışırdık. Tarlası bittiğinde de patateste çalışmaya başladık. Ailemle birlikte üç ay burada çalışmaya başladık.
Fasulye bitiren sonra patatesi başladım. Patatesi şu anda söken depoya bırakacağım. Depoya sonra yani depoda çalışıyoruz.
Patates hasadı yapıyoruz. İşimizin zorlukları, kolaylıkları da var. Yani elimizden ne geliyorsa yapıyoruz yani. Yerli işçiler de çalışıyor. Ya dışarıdan gelen işçiler de var. Sabah yedide başlarlar, akşam beşte de bırakırlar.
Bitlis ili bir milyon üç yüz elli bin dekarlık geniş çayır mera varlığıyla, bir milyon üç yüz on bin dekarlık tarımsal arazi varlığıyla aynı zamanda tarım ve hayvancılık şehridir. Bitlis ilimizde nüfusumuzun yaklaşık yüzde elliden fazlası kırsal alanda yaşamaktadır. Geçimde tarım ve hayvancılıkta sağlamaktadır. iki bin yirmi bir yılında Bitlis ilimizde e, çok güzel üretimlerimiz oldu tarla tarımı anlamında. E, biz yaklaşık bir milyon üç yüz on bin dekarlık alanın bir milyon iki yüz bin dekarına tarla tarımı yapmaktayız. Bitlis ilimizin stratejik ürünlerinde patatesimiz vardır, fasulyemiz vardır, pancarımız ve domatesimiz vardır. Biz bunlarda Türkiye'de çok iyiyiz üretimlerde. Değerli arkadaşlar, Bitlis ilimiz, e, biz şöyle adlandırırız Bitlis'imizi. Genelde Adana Çukurova bölgesinden sonra Bitlis ilimize e, ikinci Çukurova bölgesi diyoruz. Gerçekten Bitlis'te tarım son on beş yirmi yılda inanılmaz şekilde e, artış gösterdi.
Biz bu sene tahmini olarak tarımsal ve hayvansal üretim anlamında Bitlis ilimizin e, gayri safi hasıla anlamında e, katkımızın üç milyar e, lira, yani eski parayla üç katının üzerinde bir rakam olacağını tahmin ediyoruz. Tabii biz bu üretimleri yaparken Bitlis ilimiz aynı zamanda mevsimli tarım işçisi göçü alan bir ildir. Komşu güney illerimizden, işte doğu illerimizden bizlere her sene yaklaşık otuz bine yakın mevsimlik tarım işçisi göçü olmaktadır. Son iki yılda yaşanan pandemide, pandemiyle beraber bu sayı birazcık düşmekle beraber ama bu seneki gözlemlerimizde yirmi bin üzerinde mevsimlik işçi geldi bize. Bu da aynı zamanda bölgemiz için de önemli bir gelir kaynağıdır. Ee, işte atıl iş gücünün istihdam edildiği önemli bir sahadır. Bitlis ili coğrafyasıyla, topografyasıyla, iklim özellikleriyle beraber komşu illerden biraz ayrışmaktadır. Bu anlamda çok yoğun bir üretim mevcuttur. Ee, nüfusu da e, az olduğu için, tarımda çalışan nüfus e, ihtiyacı cevap vermediği için mevsimlik e, işçi göçüne maruz kalıyoruz. Hasatlarımız da sona doğru gelmekteyiz. Şu anda işçilerimiz e, tarlada bir, bir ay daha çalışmakta. Bir ay sonra da inşallah biz bunları geri geldikleri yerlere sağ salim göndereceğiz. İlimizde toplam mevsimlik işçilerin çalışma gün sayısı Nisan ayında, Nisan ayında başlayan çalışma e, mevsimi işte on birinci aya kadar devam etmektedir. Aşağı yukarı altı yedi ay boyunca yirmi yirmi beş bin kişi, otuz bin kişi biz bölgemizde istihdam ediyoruz.